Değerli dostlar merhaba. Dersimizin bu kısmında sizlere birkaç basit mat örneği sunacağım. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için hazırladığımız kısa bir program olacak bu. Mat, oyunu kazanmak demek. Yani yeni öğrenen arkadaşlarım için söylüyorum. Rakip oyuncunun şahını aldığınız zaman oyunu kazanmış oluyorsunuz. Bunun adına da mat deniyor. Öncelikle çoban matı adı verilen bir mat örneği sunacağım size. E dört oynadı beyazlar. Birinci merkezi tuttu. Daha önce de size aktarmıştım. D beş, E beş, D dört ve E dört karelerinin bulunduğu merkez birinci merkez oluyor. Bu merkezi tutmakla beraber D birdeki vezire yol açıyor ve F birdeki file yol açıyor beyazlar. Aynısını siyahlar yapsın. Rakibinizin kötü bir hamle yapması durumunda bunu yapmanız mümkün. Bu da yeni öğrenen arkadaşlarımız için geçerli. <clears throat> Fil C dört yapmaktaki amaç rakibin işaret ettiğim F yedi karesini kontrol etmek. Siyahlar at C altı yapsınlar. Beyazlar vezir F üç yaptı. Rakibin F yedi karesini kontrol etti. <clears throat> Siyahlar kötü bir hamle yapsın. A altı yapsın. Şah alır F yedi, vezir alır F yedi, mat. Burada rakip şah tehdit edilmiş durumda. F yedideki vezir diyor ki ben E sekizde bulunan siyah şahı alırım diyor. Siyah şah alabilir mi? F yedideki veziri alamaz. Niye? F dört, C dörtte fil var. Beyaz fil. Kontrol ediyor burayı. Kaçabileceği bir nokta var mı? Bakalım. E diye kaçamaz. Mat. Buna çoban matı adı veriliyor. Bir de yeni öğrenen arkadaşlarımız için bir seans. E dört, E beş merkez tuttular. Her iki oyuncu da. Vezirlerine, fillerine yol verdiler. At F üçten sonra siyahlar D altıya <coughs> hareket ediyorlar piyonlarını. Hedef burada C sekizdeki filin yolunu açmak. Daha sonra da fili G dörde gelip açmaza alacak atı. At kaçtığı zaman da veziri, D birdeki veziri alacak. Hemen beyazlar fil C dört yaptılar. Siyahlar devam etsinler. At G dört, şey fil G dört. Burada atı oynadığı zaman rakibin daha güçlü bir filini almayı hedefliyor.
Hemen beyazlar atı geliştirsin. At C üç, at C altı ile devam etti oyun. Şimdi beyazlar vezir fedası yapacaklar. At alır E beş, fil alır D bir, veziri kaybetti beyazlar. Arkasından fil alır F yedi. Şah kaçabilecek bir yeri var mı? D yedi atın kontrolünde. Eğer fili alırsa, şah alır F yedi yaparsa yine o, bu atın kontrolünde bir öne geçecek. Daha sonra da at D beş mat. Bu iki kısa mat örneği sunduk sizlere bu dersimizde. İlerleyen bölümlerde daha gelişmiş, daha uzun süreli oyun teknikleriyle karşınızda olacağız. Sayfamıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.